Merhaba arkadaşlar, deneme çözümümüze hoş geldiniz. Birinci soruyla başlayalım. Bu metinde altı çizili ifade aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajıyla çelişmektedir diyor. Bakalım, Türk müziğine olan katkıları, unutulmaz şarkıları ve televizyon programları yeniden yediden yetmişe kesin sevgisini kazanan, herkesin sevgisini kazanan Barış Manço elli altı yaşına geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Pozitif enerjisi, samimi ve neşeli kişiliğiyle tanınan ünlü sanatçının erken gelen bu ölümü karşısında sevenleri hüzne boğuldu diyor. Bakın alt çizili kelime erken gelen bu ölüm. Yani e, aslında bize buradan nedir? Her nefis ölümü tadacaktır. Herkesin bir sonlu olduğunu e, çıkarabiliriz değil mi? Şıklara bakalım. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Evet, bu bununla aynı anlamaları çağrıştırır, çelişmez. Allah inanıp iyi işler yapanları ödüllendirir. Onlar için büyük bir bağışlanma ve güzel bir rızık vardır. Ee, burada biraz daha rızıklardan, işte ödüllenmekten, e, mükafatlardan bahsediliyor. Bir dursun, C'ye bakalım. Allah eceli gelince hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan tamamen haberdar. Bakın, eceli gelince ölümünü ertelemez. Erken de olsa, geç de olsa, çocuk da olsa eceli geldiği anda ölüm e, gerçekleştiğini söylüyor. Bu da o, çelişmiyor. Aynı anlama geliyor. Yeryüzünde bulunan her canlı sonludur. Sadece kerem sahibi Yüce Rabbinin varlığı sürekli. Her canlı sonlu olduğu da çelişmiyor. Cevap arkadaşlar burada B şıkkı. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bu metinden Hazreti Yusuf ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diyor. Hazreti Yusuf hayatı çilelerle geçmiş peygamberlerden biridir. Bu çileli hayatında kimi zaman en yakınları tarafından kuyulara atılıp ölümle yüz yüze bırakılmış, kimi zaman hiçbir suçu yokken zindanlarda çürümeye terk edilmiştir. O yaşadığı bu sıkıntılara rağmen hiçbir zaman isyan etmemiş ve kin gütmemiştir. Kendisine kötülük yapan kişileri hem bağışlamış hem de onlara çeşitli ikramlarda bulunmuştur. Ay bakalım, en zor durumlarda bile sabretmiştir. Evet bakın ee, bu nereden çıkarıyorduk? Çilergin peygamberi bu çileli hayatında kim zaman en yakınları tarafından kuyulara atılmış, yüz yüze bırakılmış ama e, hiçbir zaman isyan etmemiş diyor. Yani kin gütmemiş, sabretmiş. Bunu buradan çıkarırız. Rüyaları doğru yorumlama yeteneği. Evet, Hazreti Yusuf rüyaları doğru yorumluyordu ama bu parçada bundan bahsedilmiyor arkadaşlar. Yardımsever ve affedicidir diyor. Bakın bağışlamış diyor. Onlara ikramlarda bulunmuş, kin gütmemiş. Bunu çıkarabiliriz. Hayatının bir bölümü özgürlüğünden alınmıştır. Zindanlara atılmasını buradan çıkarabiliriz. Cevap arkadaşlar burada B şıkkımız. Bu dizeler aşağıdakilerden hangisinin korunmasına yönelik bir uyarı niteliğindedir? Ya okur geçeriz bir ölünün toprağına, ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne teze mezara okunmak, ne fal bakmak için. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne duvarlara asılmak, ne el sürülmemek için. Bakın arkadaşlar, burada Kur'an'ın öneminden bahsediyor. Ne için indiğinden, hani orada süs diye dur, durmak için, işte açılıp okunmamak için inmemiştir diyor. Kur'an'ın belli bir amaç için okunup e, bizlerin öğüt alabilmesi için, doğru iletebilmesi için indirildiği söyleniyor. O yüzden bu da neyin korunmasına girer arkadaşlar?
A şıkkı dinin korunmasına girer. Bu metindeki uygulama ile ilgili yargıların hangilerine ulaşılabilir diyor dördüncü soruda. Osmanlı döneminde yardımsever kimseler kıyafet değiştirerek şehrin sokaklarına rastgele bir dükkana girer. Dükkan sahibinden veresiye defterini alarak ödeyebildikleri kadar kişinin borcunu ödeyerek oradan ayrılırlardı. Yani buradaki yaptıkları uygulama e, kişilerin e, ihtiyaçlarını gideriyorlar ama kimin giderdiklerinin haberleri yok. Yani iyiliklerini gizli yapıyorlar ve iyilik yaptıkları, yardım yaptıkları kişileri incitmiyorlar değil mi? Bakalım. Bir, zengin kimselere ihtiyaç sahibine ulaştıran bir uygulamadır. Uygulama mıdır? Evet, zengin kişilere ihtiyaç sahibine ulaştıran bir uygulamadır. İki, fakir kimsenin incitmeden ihtiyacının görülmesini sağlar mı? Evet. Üç, yardım eden kişileri gö- gösterişten kurtaran bir uygulamadır. Kesinlikle gizli saklı yapmaları gösterişten kurtarır. Cevap yani arkadaşlar D şıkkı oluyor. Buna göre nisap miktarı mala sahip kimselerin yükümlü olduğu ibadetler arasında aşağıdakilerin hangisi yer almaz diyor. Bazı ibadetleri yerine getirebilmek için Allah ve Resulü'nün belirlemiş olduğu mali yeterlilik ve zenginlik ölçüsü nisap denir. Nisap miktarı mala sahip kimseler dinen zengin sayılır ve bu kimseler belli ibadetleri yerine getirmekle yükümlüdür. Şimdi nisap miktarı mala sahip olduğumuzda yapabileceklerimiz neydi arkadaşlar? Zekat vardı zaten, belli bir e, mal varlığına sahip olmamız gerekiyordu. Hacda da aynı şekildeydi. Fıtır sadakası da yine belli bir oranda mal varlığımız varsa ona rağmen ona, ona istinaden yapabildiğimiz bir sadakaydı. Ama sadaka-i cariye neydi arkadaşlar? Öldükten sonra bile e, sevabı devam eden bir sadakaydı. E, malla yapılıyordu evet, cami kurmak, işte hastane yapmak ama bu herhangi bir nisap miktarı şartı gütmüyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Altıncı soru, bu ayetler evrensel yasaların hangisiyle ilgilidir? Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi hakkıyla bilen Allah'ın takdiri düzenlemesidir. Ayın dolaşımı içinde konak yerleri, evreler belirledik. Nihayet o eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur. Ne güneşe ne aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar güneşten, aydan, gece gündüz oluşumundan, evrelerden, ayın dolaşımından ve e, doğa olaylarından, fiziksel olaylardan bahsettiği için cevabımız fiziksel yasalar arkadaşlar. yedi. Bu hadisten sadaka ile ilgili açıkların hangisi çıkarılamaz? İki kişinin arasında bulup barıştırmak sadakadır. Bir kimseye bineğine binmede ve eşyasını taşımada yardım etmek sadakadır. Güzel söz sadakadır. Namaza gitmek için atılan her adım sadakadır. Yolda insanlara rahatsızlık veren şeyleri kaldırmak bir sadakadır. Arkadaşlar buradan anlaşıldığı gibi yani sadaka sadece parayla yapılan bir iş değildir değil mi? Güzel işler yapmak da sadaka yerine geçiyormuş. Bakalım ne çıkarılamaz? İyi ve faydalı işleri kapsar. Bu çıkarılabilir mi arkadaşlar? Evet, çıkarılabilir. Zenginlik şart olmayan bir ibadettir. Evet, çıkarılabilir. İslam dinindeki farz ibadetlerden biri. Arkadaşlar sadaka farz değil, sünnet bir ibadetti. O yüzden bu çıkarılamaz. Toplumda olumlu etki olan bir ibadettir. Kesinlikle olumlu etkisi olan bir ibadettir. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Sekizinci soru, numaralanmış ifadenin hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilir olduğunu örnektir diyor. Geçimini sağlamak için ticaretle meşgul olması, ee, burada güvenilirlikten bahsedemiyoruz. Hiçbir zaman yalancılıkla suçlanmamız, evet yalancılıkla suçlanmamız yani onun hiçbir zaman yalan söylememesi, her zaman doğruyu söylemesi demektir arkadaşlar. Doğru. Düşmanlarının bile değerli eşyalarını ona emanet etmesi. Bakın Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed diye lakapları vardı. Herkes eşyalarını ona emanet ediyordu. İkiyi de alabiliriz. Yetim bir çocuk olarak büyümesi alınamıyor değil mi arkadaşlar? Sadece cevap iki ve üç Ceyhan arkadaşlar. Din ile ilgili yargılarından hangileri doğru? Din akıl yetisine sahip insanlara hitap eder. Evet, din aklı melekesi yerinde olan insanlara hitap ediyordu. Doğru mu? Doğru. İnsanın dünya ve ahiret mutluluğunu hedefler. Doğru. Birey ve toplumun hayatını şekillendiren ilkeler içerir. Kesinlikle doğru. Cevap Denizli arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Hemen hızlıca orayı da cevaplayalım. Bu ayetler aşağıdaki hadislerden hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Bakalım Maun suresinin ayetini vermiş. Gördün mü o hesap gününü ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetim itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namaz kılanlar ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar, ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Arkadaşlar bildiğimiz üzere Maun suresi neyden bahsediliyordu? İbadetlerimizi gösteriş için yapmamamız için, her, yapmamamız gerektiğini, samimi bir şekilde ibadetlerimizi yapmamızı, yetime kol kanat germemiz gerektiğinden bahsediyordu. İlişkilendirilebilir diyor. A şıkkına bakalım. Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaletli olun. Adaletten bahsediyorum burada. Hayır, adaletten bahseden bir ibare yok. Kimi görsün, kim görsünler ve duysunlar diye iş yaparsa Allah kıyamet günü onun amacını ortaya çıkarır. Bakın görsünler ve duysunlar diye, yani gösteriş için yaparsa diyor. Olabilir. Mümin bir kimse işine, eşine karşı nefret beslemesin. Çünkü onun bazı huylarının hoşlanması hoşlandığı başka huyları mutlaka vardır diyor. Burada nefretle ilgili bir şey var arkadaşlar. Bu da ilişkilendirilemez. Allah katında dünyanın yok olması bir Müslümanın öldürülmesinden daha hafiftir diyor. Yani candan, can e, güvenliğinden bahsediyor. Bu da onunla ilgili değil ama B şıkkı arkadaşlar e, ilişkilendirilebiliyor yukarıdaki ayetlerle. Arkadaşlar burada sorularımız bitti. Bir dahaki denemede soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.